Baksanıza abi, denizin güzelliğine baksanıza. Evet arkadaşlar, günaydın. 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 Sahilde yürüyüş yapıyorum. Şu arkamda karavanda bir abi var. Burada 4-5 tane karavan var gerçi benim de. Uyandım, günaydın. Günaydınlaştık. Beni kahvaltıya çağırdılar.
10 tane. Evet. Hı. Ondan sonra
Evet arkadaşlar, çadır kurduğum yerde arkamda karavanlar var demiştim zaten, onlardan müsaade istemiştim. Sabah uyandım, Bülent abiyle ve Raşen abla beni kahvaltıya davet etti. Kahvaltımı onlarla beraber yaptım, muhabbet sohbet ettik. Bülent abim de Besyo mezunuymuş. Öyle bir ortak noktamız çıktı. Gittiğim her yerde güzel insanlarla karşılaşıyorum. Çok güzel karşılanıyorum. Ben çok güzel ağırlıyorlar beni. Bülent abi bana skuterını verdi. Şöyle bir Bozcaada'da ufak bir tur attım böyle. Ya bunların hepsi güzel şeyler. Gerçekten yola çıktığımda zaten dediğim gibi insan tanımakta amacım. Ben mükemmel insanlar tanıyorum. Hani insan tanımıyorum yani, mükemmel insanlarla karşılaşıyorum. Daha önceki videolarımda da aynı şekilde güzel insanlarla karşılaşmıştım. Yani ortam şahane, mükemmel. Yani bunun için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şöyle Bülent abi yanımda. Şöyle Raşen ablam da burada. Mükemmel bir çift. Öyle güzel yani, her şey güzel. Bir de yan karavanda yine daha önce Bülent abiler yine burada tanıştınız değil mi abi? Evet, Tanya diye bir abla var. O da burada kampçı. Burada ortam mükemmel arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir hayat var. Şöyle arkamda karavanlar zaten. Her şey süper. Hayat bu. Ya gerçekten hayatın tadı burada.
Nefes alacağım.
Bir nefes alıyorum. Orada tanıştığım aile Bülent abi bana skuterını verdi. Bozcaada'ya gidebilirsin dedi. <laughs> Skuterın şarjı bitti. Şimdi Aytemiz'den şarjı dolduruyordum. Oturdum öyle bir dinleneyim dedim. Bir baktım şapkam yok. Buraya belime koymuştum. Belime koymuştum şapkayı. Bir baktım şapka yok. Ama en son belime koyduğum yer yakın mesafeydi. Düştüğü yer de şurasıydı zaten. Hemen aldım. Şapkamı taktım. Oh. <laughs> Ya Bülent abim bana skuterını verdi. Bak mükemmel insanlarla tanışıyorum. Kalbinizin ekmeğinizi.
Tamam.
Kalbinizin ekmeğini yersiniz arkadaşlar. Başka hiçbir şey demiyorum.
Evet, scooter orada. Şarj oluyor. Şarj olduktan sonra beni sosyal medyadan gören bir arkadaş bana kahve ısmarlamak istedi. Merkeze gidiyorum, Bozcaada'ya. Önce bir kahve içeceğim. Daha sonra tekrardan kamp alanına döneceğim. Bugün Bülent abiyle gün batımına gideceğiz. Çok güzel bir insan. Bülent abim de bana dedi ki bugün niye yola çıkıyorsun dedi. Bugün burada kal dedi. Bozcaada'ya gelip gün batımını izlememek olmaz dedi. O yüzden gün batımını izleyeceğiz. Şöyle Algida'yı kapatalım da reklam olmasın. <laughs> Öyle işte. Çok komik amına koyayım. Küfür ettim, burayı kesmem lazım. Uf. Aleykümselam. Kahve ikram etmek istediğini söyledi. Normalde ilk binmeye başladığımda tekelle süremiyordum. Şu an öğrendim, o yüzden video <laughs> çekebiliyorum. Bozcaada'ya geldim. Şimdi geri dönüyorum. Düşeceğim galiba. Bir kahve içtim. Kahve ikram ettiler bana. Şimdi tekrardan Ayazma plajına doğru gidiyorum. Yani kim kime, yani bugün tanıdığı bir insana kim skuterını verir ki? Bülent abimi ve Rahşan ablamı tanıdığım için çok mutluyum. Evet, skuterın şarjı bitti. 4 kilometre kala skuterın şarjı bitti. Ya anlaşılan o ki yürümek benim kaderim ya. Yani bu eziyeti çekeceğiz abi. Ama neyse ki sorun yok. Mesela ben şu an bir böyle tatilci falan olsaydım, tamam mı? Şu an şu durum benim canımı çok sıkardı muhtemelen. Ama ben zaten yürümeye, zorluğa alışkınım. Ya ben sırtımda ağırlık varken yürüyordum ya. Yani şu skuterı şöyle itip gitmek beni yormaz. Koymaz bize yani. Şu an bir yandan iyi oldu. Niye biliyor musunuz mu? Pişeceğim böyle, tamam mı? Sıcaklıktan pişeceğim böyle. Hop. Bir dakika, şu hareketi yapmam lazım. Gideceğim böyle hop suya. Hop. Hop suya atlayacağım. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Zor olmadan güzellik olmuyor. Of, yolda kaldım. Çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Bayılacağım. Bayılacağım. Ve full rampa. Gerçekten full rampa. Yani bu denize inmek için ne zaman rampa ineceğim? Merak ediyorum. Es! Es! Vallahi oturdum. Vallahi oturdum. Çok sıcak ya. Oh, şuraya bak. Ya yemin ediyorum zorluklar beni çekiyor ya. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam. Arabanın güzelliğine bak.
Abi çok iyi değil miydi? Yani gerçekten size bir şey söyleyeyim mi? Hani eğer o arabayı süren adam yanlışlıkla benim YouTube videomu izlerse benden o kısmı isteyecek. Bak net. İstemezse ben başka bir şey bilmiyorum. Net bir şekilde söylüyorum. Videonun o kısmını benden isteyecek. Çok güzel yakaladım. O bir de şey çalıyordu. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günlerdir. O. Ya. Ya deli gibi yaptın kendini ya.
Bunu alın.
Sürüyormuş gibi. Bülent abim beni gün batımına getiriyor. Bülent abim iyi ki tanıdığım dediğim insanlardan birisi. Saçlarım da mükemmel olmuş ya. Bozcaada'ya gelip de gün batımına gelmeyen Bozcaada'ya geldim demesin arkadaşlar. Evet, Bozcaada'nın olmazsa olmazı gün batımı. Kalabalığı görüyorsunuz. Aşırı bir kalabalık var. Bülent abimle beraber bir yer bulacağız ve oturacağız. Bülent abi bana dedi ki bir gece daha kal dedi. Bozcaada'da bir gece daha kalmamı söyledi bana. Ben de tamam abi dedim. Gün batımını görmeden kesinlikle gitme dedi bana Bülent abi. Ben dedi seni yarın dedi gün batımına getireceğim dedi. Şu an oradayız. Marketten alışverişimizi yaptık. Yani mükemmel bir insan ya. Artık hani bu laf ağzıma böyle alıştırdım. Çünkü sürekli mükemmel insanlarla karşılaşıyorum. Çok güzel insanlarla karşılaşıyorum. Yani böyle çok mutlu edici bir olay bu. Gerçekten insanlar böyle benim için bir şeyler yapıyor. Yani beni seviyorlar ve benim için bir şeyler yapmak istiyorlar. Buraya gelmeden önce mesela Rahşan abla makarna yaptı, ikram etti, çağırdı. Yine beraber yaptık. Yani aile gibi olduk. Her şey çok güzel. Şöyle manzarayı göstereceğim. Kalabalık zaten. Burası meşhurmuş. Ya, Bülent abiyi tanımamış olsaydım burayı görmeden gidecektim. Yani insanlar buraya gelmiş. Eşiyle, dostuyla, sevgilisiyle, kız arkadaşıyla. Şöyle abi. Mükemmel bir yer. Kesinlikle gelin. Bozcaada'ya geldiğiniz zaman gün batımına muhakkak gelin arkadaşlar.
Stepped into a church. I felt alone.
Got down on my knees and I began to pray.
Bülent abimle güneşi batırdık. Beni çok güzel ağırladılar. Ben yarın...
Bunda Rahşan.
Rahşan değil mi?
Tanyak Rus olduğu için Ravşan diyor.
Aynen. Rahşan. Aynen Rahşan. Makarna yedik, kahvaltıyı aynı şekilde. Bülent abi mükemmel insanlar. Olsun abi, mükemmel insansın.
Senin de öyle. Sen de
İyi ki bu yola çıktım dedirtiyor. Çok güzel bir yere getirdi beni. Mükemmel bir yerdeyiz. Güneşi batırdık. Meyve sebze yiyoruz.
içiyoruz.
<laughs> Şarap.
Bu konuşamıyor.
<laughs>
Dili tutuldu, lal oldu. Biz de kardeşimizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Çok sevindik. Çok düzgün bir adam. Rabbim yolunu açık etsin kardeşim benim.
İnşallah abi, inşallah.
Yani sen çok sevildin yani.
Sen de öyle abi, aynı şekilde.
Bursa'da da her zaman bir evim var.
Eyvallah abi.
Her zaman bir de bir abim var yani.
İstanbul'da bir kardeşim var abi.
Baş göz, baş tacısı, baş tacısı kardeşim benim.
Eyvallah abi. Ya benim hayalim buydu arkadaşlar. Üniversiteyi bitirdim. Hayalim buydu. Gezmekti. Ülkeyi gezmek, insanları tanımaktı. İçimden geçen hayal buydu. Siz de hayallerinizin peşinden gidin. Gerçekten bunu her videomda özetle geçiyorum. Söylüyorum size. Hayallerinizin peşinden gidin. İnsanları değil, kendi istediğinizi yapın bu hayatta. Hayat karşınıza her zaman güzel şeyler çıkarıyor. Güzel enerji yollayın. Görüşmek üzere.